İzmir'in Karaburun ilçesi açıklarında Yunanistan unsurları tarafından iki Türk teknesine açılan ateş sonucu ayağından yaralanan balıkçı korku dolu anları anlattı.
Adım Yaşar Sözal. Normal işte rutin e, görev, yani daha doğrusu balıkçılık işimize sabahleyin saat yedi gibi Dalyan'dan hareket ettik. Saat sekiz otuz veya dokuz sıralarında normal sularımızla molamızı tamamladık. Akşamüstü saat altı otuz veya yedi sıralarında Yunan botunun bize molotov kokteyl attı ilk önce. Tabii teknemizi yakmak istediler. Onun haricinde M P beşte saldırıda bulundular. Camlarımız, monitörlerimiz, yan taraftaki mermi izlerini görebilirsin. Güverteye çıktım ben e, monitör kokteyli almak için. Aldığımda beni ölümle tehdit etti. Şöyle bir işaret etti, öleceğini söyledi bana. Ben önemsemedim. Her zaman olan şeylerdi bunlar. Ve ırgatın, şu ırgatın başına geldiğimde bir tane mermi sıktığını hissettim. Mermi girdi, yani bacağıma girdiğini hissettim. Acı duymadım ama. Ne zaman kanı gördüm, elimle kana dokundum, elimi kaldırdım, vurdunuz dedim beni. Tekraren ateş etti bana. Beni şu ırgatın demiri korudu. Irgatın demirine değdi mermi. Oradan yere yataraktan kameraya sürünerek girdim. Ve kameraya yaklaşık olarak otuz tane mermi sıktı. Monitörler gitti, radar gitti. Bir tane mermi şuradan girdi. Şuradan girdi üç dört tane mermi. Diğer pencerenin ucundan girdi bir tane mermi. Yani ölümüne resmen bizi öldürmesine ateş etti.